Selamünaleyküm, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Abilerim. Burada. Aa, kütür kütür. Kütür kütür bir. Neyse ben kuşları göstereyim. Bir tane daha Miro var burada. İki. Bir tane ballı var burada, ballı. Üç. Sinekli bir sabuni var burada. Dört. Mavilerden oyunlar var galiba abiler, öyle söyleyeyim ben size. Ben kamerayı küçülteyim. Daha net görün. Bakın oyunlu bu kuş. Beş. Bu sabuni oyunlu abiler. Altı. Ballı bir tane daha ibikli var burada. Perçemli ibikli. Yedi. Dedim ki bu maviler sakat. Mavilerde oyunlular var. Bakın oyunlu bu kuş ha. Vurdu vuracaktı. Gördünüz değil mi? Tekrar kaldırayım. Neyse. Çok yem yemiş abi. Yemli kuşlar. Kuşlarımız böyle abiler. on tane. Alın abiler, hızlı gitsin. Hızlı gitsin. on tanesi sadece size size özel. Birol Karalı kanalındaki takipçilere özel iki bin lira. Dişili erkekli karışık. Bakın sabuniler var içinde. Ballılar var, maviler var, mirolar var. Ya evladım burada bütün kuşlar burada. Geç bu tarafa geç ya. Ya lütfen rica ediyorum kardeşim ya. İn aşağıya ya. Allahümme ya Rabbel alemin ya. Bütün kuşlar arkanda kardeşim. Geç işte bu tarafa geç ya. Kuşlarımız böyle güzel, sağlıklar. Hızlı bir kadro. on tanesi sadece üç bin lira, alan kazanır. Hasta, sakat, sukat yok abi içinde. Mal diri. Kuşlarımız güzel. Komando, komando maşallah.